Şirkete gitmem lazım. Kapıyı aç. Al şunu da kapat.
Bu ikisi arasında da ne olduğunu çözemedim gitti.
Şirkette çok işim yok. Beklersin.
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim sana. Yani sürekli beni görmek istediğin için işten ayrılmıyorsun, değil mi?
Kendini ne kadar önemsiyorsun sen ya.
Evet. Çünkü önemliyim.
Pardon ya. Biraz hızlı yiyorum değil mi?
Hayır. Ben seni yemek yerken izlemeyi çok seviyorum.
Ama işte şu hızlı yemek yeme huyumu bir türlü değiştiremedim ya. Bak değişeceğim. Söz veriyorum.
Hayır Cem. Benim veya bir başkası için kendini değiştirme. Lütfen.
Olur Tuğba. Aa, bak sen beni seyrederken hiçbir şeye dokunmamışsın. Tabağın geldiği gibi duruyor. Yesene biraz. Bak tostundan ye. Domates var. Patates var. Patates aç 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 aç. Ha? Sen buradan devam et artık.
Hı hı.
Tuğba ya.
Hı.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Yarın sabah kahvaltı edelim mi beraber? Hem vakit geçirmiş oluruz hem de işte bir mevzu var, onu konuşmuş oluruz.
Önemli bir durum mu var?
Ya sen gelecek misin, gelmeyecek misin onu söyle.
Tamam, gelirim. Ama merak ettim şimdi.
Tamam, merak et. Ve yemek ye. Hadi. Bak, patates. Devam et sen.